Buz devrinin dondurucu ve acımasız coğrafyasında en büyük ve en güçlü yırtıcıların gölgesinde kalan ama hepsini geride bırakan bir avcı türü vardı. Kurt. Düşünün, tek darbede avını deviren kılıç dişli kaplanlar ve heybetiyle yenilmez görünen kısa yüzlü ayılar gibi devasa hayvanlar. Bu devler çağında ortalama boyutlu bir tür hayatta kalmanın ve egemenliğin simgesi olmayı başardı. Peki bu çevik avcıyı o devasa buz devri hayvanlarını bile alt edebilen en başarılı yırtıcıya dönüştüren sır neydi? Bugün kurtların bu başarıyı yakalamasını sağlayan gizli avlanma stratejilerini ve tarihin akışını değiştiren o kritik ortaklığa giden yolu inceleyeceğiz. Kurtların biyolojik avantajlarına, avlanma sanatlarına ve insanlık tarihi için hayati önem taşıyan o işbirliğine derinlemesine bakacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Kurtlar aslında Miyosen dönemindeki evrimsel süreçte belirginleşen etoburlar adı verilen büyük bir memeli grubunun parçasıdır. Bu grubun en önemli adaptasyonu et yiyicilerin besinleri işleme yeteneğini büyük ölçüde arttıran özel bir diş yapısıdır. Etçil diş. Bu dişler bir makas gibi çalışır. Avı bütün olarak yutma ya da parçalanana kadar yere vurma ihtiyacını ortadan kaldırır. Etçil dişler sayesinde küçük, sindirimi kolay et parçalarını kesebilirler. Bu leşleri verimli kullanma ve büyük avları sürü üyeleri arasında paylaşma gibi konularda hayati bir kolaylık sağlar. Etobur ailesi iki ana kola ayrılır. Feliformlar yani kedi benzerleri ve kaniformlar yani köpek benzerleri. Bu ikisi arasında en temel fark yaşam stratejileridir. Kedi benzeri genellikle yüksek uzmanlaşmış pusu avcıları olmaya evrilirken köpek benzerleri yani kaniformlar doğada daha çok genelci yani her duruma uyum sağlayabilen bir yapıdadır. Bu farkı en net burun yapılarında görebilirsiniz. Kaniformlar kurtlar gibi daha uzun burun yapılarına sahiptir. Bu uzun yapı onlara et kesmekten kemik kırmaya, hatta bitkisel lifleri çiğnemeye kadar uzanan geniş bir yelpazede farklı diş tiplerini taşıma imkanı verir. Kedi benzerleri ise kısa burunludur. Kısa burun anlık ısırık kuvvetini arttırır. Ancak diş yapılarını sadece kesme ve hasar vermeye yönelik olarak sınırlar. O uzun kaniform burnu sadece diş taşımak için değildir. Daha büyük bir burun boşluğu, daha verimli nefes almayı ve daha fazla oksijen alımını mümkün kılar. Bu da kurtlara çok yüksek bir dayanıklılık sağlar. Yorulmadan kilometrelerce koşabilirler. Bu onları pusu kurmak yerine takip avcısı olmaya iter. Ayrıca bu yapı olağanüstü üstün bir koku alma duyusunu beraberinde getirir. Kurtlar avının izini sürme, besin kaynaklarını bulma ve sürü üyeleriyle kilometrelerce öteden iletişim kurma konusunda benzersizdir. Özellikle kurtlara odaklandığımızda kaniform yapısının tüm bu avantajları geçerlidir. Ancak bu başarının nedenlerini anlamak için temel özelliklerine daha yakından bakalım. Kurtlar ne kadar vahşi kabul edilse de zirvedeki bir yırtıcı için bireysel güçleri aslında oldukça ortalamadır. Kurtlar büyük bir avı tek bir ısırık darbesiyle öldüremezler. Pençeleri de geri çekilmediği için anlık bir darbeyle ciddi hasar vermekte zorlanırlar.
Yine de kendi ağırlıklarının üzerindeki hayvanları alt etmek kurt taktiklerinin ayırt edici bir özelliğidir. Peki hızlı ve ölümcül vuruşları olmayan bir avcı tonlarca kas ve kalın deriyle korunmuş bir bizonu nasıl devirir? Cevap yıpratma ve koordinasyon sanatında gizlidir. Kurtlar hedefi zamanla tüketen, avın sağlığını ve enerjisini yavaşça bitiren bir dizi ısırık saldırısı zincirlerler. Bir kurt sürüsü bunu doğru bir şekilde uyguladığında av ne kadar büyük olursa olsun onu temelden sarsabilirler. Ama bu hızlı bir süreç değildir. Tam tersi sabır ve kusursuz bir strateji gerektirir. Bireysel baktığımızda kurtlar en iyi ihtimalle ortalama bir yırtıcı olurdu. Güçleri daha çok leş yiyen veya küçük hayvanları avlayan bir türe uygundur. Yalnız bir kurdun tundranın o tank gibi otoburlarından birini alt etmesi imkansızdır. Kurtların başarısı ne kadar güçlü olduklarında değil, ne kadar uyumlu çalıştıklarında gizlidir. Onların tüm duyusal ve fiziksel avantajları ancak sürü avcılığı merceğinden bakıldığında bir ölüm makinesine dönüşür. Kurtların sürü avı taktiklerinin ölümcüllüğü yadsınamaz. Koordineli saldırılar ve zekice yıpratma yoluyla kurtlar hedeflerinden daha çok uyumlu olduklarını kanıtlar ve savunmasız üyeleri sürüden ayırırlar. Bu noktadan sonra avlanma bir bekleme oyununa dönüşür. Kurtlar genellikle kaçmaya çalışan bir hedefi avlama eğilimindedir. Otoburlar yoruldukça ve yavaş yavaş yalnızlaştıkça en sonunda kaçmaya çalışırlar. İşte bu an kurt sürüsünün sırayla hedefin arka tarafına tekrar tekrar saldırarak hasar vermeye başladığı andır. Tekrar eden ısırıklarla avın enerjisini yavaşça tüketen bu durumda avın sonu kaçınılmaz olur. Bu taktik tek başına zaten aşırı etkili ama hikayenin asıl zirve noktası burası değil. Duysal yeteneklerine daha yakından bakalım. Koku ve işitme duyuları kurtların yaşamının merkezidir. Koku alma yetenekleri adeta en iyilerden biridir ve kilometrelerce uzaktaki kokuları tespit edebilirler. İşitme duyuları da son derece güçlüdür. Birçok kişi kedilerin işitme duyusunun daha iyi olduğunu düşünürken aslında saflık açısından hemen hemen eşdeğerlerdir. Fark şudur: kediler tiz sesleri yani yakındaki küçük avları algılamada üstünken kurtlar daha alçak, gümbürtülü sesleri algılamada daha iyidir. Bu daha büyük avların yerlerini kilometrelerce uzaktan ayırt edebilecekleri anlamına gelir. Görme yetenekleri de benzersizdir. Kediler yakın hedeflere kusursuz doğrulukla saldırırken kurtların büyük dairesel göz bebekleri uzun mesafedeki avları görmekte daha kullanışlıdır. Bu üstün duyusal yetenekler ortalama üstü bir zeka ile birleşince takım çalışması ve sürü avcılığı için mükemmel bir temel oluşturur. Uluma çok büyük mesafeler üzerinde iletişim kurma ve koordine olma becerisini sağlar. Tüm bu özellikler olağanüstü dayanıklılık ile birleştiğinde Kurtların büyük avları takip etme ve alt etme yeteneğine büyük katkı sağlar. Kurtlar karşılaşabileceği hemen hemen her hayvandan daha uzun mesafeler koşabilirler. Uzaktan avı tespit etmek, onu kovalayıp alt etme yeteneğiniz yoksa pek bir işe yaramaz. Kurtların dayanıklılığı bu kusursuz takip taktiğinin bel kemiğidir. Kurtların sürü avcılığı zaten son derece etkiliydi. Ancak bu taktiğin asıl gücü insanlarla kurulan ortaklık aracılığıyla zirveye ulaştı. Kurtların sürü avcılığını bu kadar etkili yapan tüm özellikler bir insanla birleştiğinde çok daha verimli çalıştı. İnsanlar ve kurtlar her ikisi de uzun mesafelere dayanabiliyor olması sayesinde avlanma sırasında birbirlerine mükemmel derecede ayak uydurabildiler. Ama daha da önemlisi birbirlerinin zayıf yönlerini tamamlıyorlardı. İnsanlar kurtların sahip olduğu o olağanüstü koku ve işitme duyusuna sahip değildi. Kokuyu kilometrelerce öteden tespit edebilen ve asla kaybetmeyen bir ortağa sahip olmak avlanma başarısını katladı. Peki kurtların insanlara neden ihtiyacı vardı? Hatırlayabileceğiniz gibi kurtlar yıpratma avcılığı yaparken hızlı bir şekilde avlarını öldürememeleri nedeniyle bir çıkmaza giriyorlardı. İnsanların bu kısıtlaması yoktu. Fırlatılabilir silahları kullanarak o anki çıkmazı kolayca kırabiliyorlardı. Böylece evcilleştirilmiş kurtlar ve insan avcı toplayıcılar buz devrinin sonundan antroposenin başlangıcına kadar sayısız çevre değişimine rağmen hayatta kalan durdurulamaz bir güç oluşturdular. Zamanla bu kadar uzun süre işbirliği yaptıktan sonra birçok kurt insanlar sayesinde değişti. Bu daha karmaşık komutları anlamalarını, sosyal uyumu arttırmalarını sağladı ve sonunda türleri tamamen köpek olarak yeniden adlandırıldı. Sonuç olarak kurtlar insanlarla ortaklık yaparak evrimsel bir devrime imza attılar. Tek başına avcılıkta bile etkili olsalar da insanlarla kurdukları işbirliği onların hayatta kalma başarısını kalıcı hale getirdi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.